Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer divan üyeleri, milletvekillerimiz, teşkilatımızın yönetici ve üyeleri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle böylesine coşkulu, heyecanlı, davası vatan ve millet sevdası olan sizlerle beraber olmaktan ve aranızda bulunmaktan büyük bir, büyük bir mutluluk duyuyorum. 20 yıllık bir siyasetçi olarak samimiyetimle söylüyorum, siyasete ilk kez başlıyor gibi kendimi çok heyecanlı hissediyorum. Bu vesileyle değerli milletimize sevgi, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum. Uzun yıllarını Anadolu'nun çeşitli yerlerinde hekimlik ve yöneticilik yaparak insanlığa hizmet için kendini adamış, siyaseti halkın hizmetkarı olarak gören bir kardeşiniz olarak bugün burada olmamın tek sebebi milletime duyduğum hizmet aşkıdır. Bu aşkın sizlerin de yüreğinde olduğunu görmek, aynı amaç için mücadele edeceğimizi bilmek beni son derece mutlu etmiştir. Sayın Genel Başkanım, sansür yerine demokratik hak ve özgürlüklerinin yaşandığı, Gelirin belirli bir zümre yerine tüm milletimize adil bir şekilde dağıtıldığı, kişiye veya menfaatlere uygun uyarlanan değil, herkese eşit davranan, kimsenin kayrılmadığı bir hukuk ve adalet sisteminin olduğu, ancak ve ancak daha önemlisi kutuplaşan, ayrışan bir toplum yerine kimsenin etnik kökenine ve inancına bakılmaksızın herkesin birbirini sevgiyle kucakladığı birlik içerisinde bir Türkiye hayal ediyorum. Şimdi artık bu hayalleri gerçekleştirmenin, her şeyi iyi yapmanın, hatta her şeyi çok iyi yapmanın zamanı gelmiştir. Bugün bana İYİ Parti'de siyasete devam etme fırsatı veren, bu nazik davetiyle beni onurlandıran Sayın Genel Başkanım Meral Akşener hanımefendiye şükranlarımı arz ediyorum. Hep birlikte, hep birlikte ülkemizin hak ettiği refah seviyesini yakalayacağımıza canı gönülden inanıyorum. Bizim inancımız ve hayatımıza yön veren değerlerimiz bize şunu söylüyor. Eğer bir yerde yanlışlık, eksiklik, eğrilik, kötülük varsa bunu önce elinizle düzeltin. Yapamıyorsanız, gücünüz yetmiyorsa dilinizle düzeltin. Yani söyleyin, konuşun, susmayın. Bunu da yapamıyorsanız hiç olmazsa kötülüğe, yanlışa taraf olmayın ve kalbinizle buğz edin. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez, Zaza, Müslüman, gayrimüslim, Sünni, Alevi ayrı etmeksizin insan ve vatan sevgisiyle kurduğu bu eşsiz cumhuriyette kardeşçe, birlik ve beraberlik içerisinde yaşayacağımız hak ve adaletin işleyeceği günler inanıyorum çok yakında gelecektir. Allah'ın izniyle Sayın Genel Başkanımızın liderliğinde Siz İYİ Partili yol arkadaşlarım ve milletimizle birlikte bunun çok yakında gerçekleşeceğine olan inancım sonsuzdur. Allah yolumuzu ve bahtımızı açık etsin. Sevgi, saygı ve hürmetlerimi arz ediyorum.
Çok sağ olasınız.
Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Evet. Bu güzel, çok teşekkür ederim. Bu güzel günde aramıza katılan hem Talip abime hem Sayın Fakıbaba'ya teşekkür ediyorum. Güç verdiler, kuvvet verdiler, moral verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bundan 5 yıl önce yine bir çarşamba sabahı Türkiye'nin kurtuluşunda, kuruluşunda ve yükselişinde Ankara'dan yola çıkıp yılmadan azimle yürüyen aziz milletimizi selamlamıştım. Türkiye'nin her yerinden işini, evini, ailesini bırakıp yollara düşen, mesele Türkiye ise, mesele Türk milleti ise çıkarız, yürürüz, geliriz diyen Cesurlar Hareketi'ni, yani siz değerli dava arkadaşlarımı selamlamıştım. Ve ne mutlu bana ki bugün de karşımda yine sizlerle, değerli milletvekillerimizle, en büyük destekçim gençlerimizle ve kadınlarımızla ve ekranlardan çok sağ olasınız. Çok teşekkür ederim. Ve ekranlardan bizi takip eden aziz milletimizle birlikteyim, birlikte.